Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aşk Kokusu kanalında yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Aşk Kokusu kanalının değerli takipçileri Fahriye Evcen ve onun küçük oğlu Kerem'den çok güzel kareler geldi. Fahriye Evcen ailesiyle birlikte Bodrum'da tatil yapıyor. Tatilden olan fotoğrafları biz de sizler için bir araya getirip sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.